Detayda kaybolma.
Minimal hayat deyip ben göreceğim minimal hayatı.
Ben göreceğim.
Ben göreceğim.
Sen olmasan biz de olmazdık. Bebeğim ooo. Burada üç aile yaşar ya. Ne diyorsun?
Ve bir Müge Boz.
üç aile eşyan olduğu için. <laughs> Senin kadar güzelim.
Boncuk. Gel.
Oo.
Oo canım.
Oh.
Ya bu havada üstü açık arabayla gitmek. Yandakiler delirmiş olmalı.
Trafik dedikodusu mu? <laughs> Ne derler bunun için?
Altı kaval üstü şişhane.
Olabilir.
Beyaz giyer kış günü.
Aynen, ha o benim o geldi aklıma.
Müge Boz.
Evet, arabada açtık yine bu kamerayı. Nereye gidiyoruz? Bizi nereye sürüyorsun ya?
Vallahi nereye gideceğiz?
Sağa doğru git, sağa.
Nereye gideriz? Sağ mı?
Bebeğim kafana göre dönme.
Ne bileyim, herkes dönüyor diye döndüm.
İşte evet. <laughs> Sağa doğru.
Karavana gidiyoruz, karavana.
Karavana, karavana.
Artık şu karavan bitsin de karavana gitmeyelim, karavanla gidelim.
Vina. Karavanla gidelim. Vina nereye gidiyoruz? Karavanımıza gidiyoruz. Evet, karavanımıza gidiyoruz.
Buradan nereden biz içeri alalım?
Yine düz devam.
Gerçekten tam bir karşının taksisi olduğum için şu an Anadolu yakasında sadece C Burger'in önünden geçeceğimizi biliyorum.
Nereden dönüyoruz? Ne yapıyoruz? Evet ya, C-Burger'in önünden geçeceğimiz için ben de çok heyecanlıyım ama vaktimiz, vaktimiz kısıtlı olduğu için önce karavana gidiyoruz.
Bu bir işaret mi?
Peki sonrasında C-Burger'e döner miyiz? Neden olmasın? Menişkom. Aa, uyuyor muydun? Oh güzelim benim. Uykun mu geldi meleğim? Ha? Güzel kuşum benim, uykusu geldi. Karavan bütün tesisatları falan her şeyi bitti. Müge, ben en azından böyle bir fotoğraf videolar falan gördüm. Müge ilk defa şimdi canlı görecek.
En son musluk İzmir'de falan bulunup acil kargolar ve kuryelerle karavana yetiştirilmişti.
İzmir'de bulunup yollandı falan.
Benim en son orada kaldım.
Aynen. Musluk falan da hepsi monte edildi. Duşmuş, hepsi, her şey okey şu anda. Sadece böyle ufak detaylar kaldı. En son şimdi bir ufak bir tur yapacağız. En sonda da tabii ki bitince aldığım, teslim aldığımızda da bir karavan turu yaparız artık.
Bugün teslim alacak mıyız?
Almayacağız tabii ki. Daha evrak işleri var.
Minişkom, karavanımıza gideceğimiz için heyecanlı mısın? Müthiş bir heyecandı bu. Yine müthiş bir heyecan. Vina'da ne diyorsun?
<laughs> Yine çok heyecanlı.
Ama çok uykusu geldi şu anda.
Bu
Zor tutuyor kendini. Haydi, haydi diye bak.
Vina'nın ilk testini burada yaptırmıştık. Şuradaki laboratuvarda, hatırladın mı?
Aa evet.
Niye burada yaptırmıştık? Ne işimiz vardı burada?
Minişkom, Haydi'yi gördün mü? Nerede Haydi? Aha da karavan. Böyle şey oluyor ya.
Ama onlar bence set karavanı.
Hadi ya.
Demek ki bir çekim var. Nereden bu kanıya vardım?
Nereden vardı?
Arkalarında bir tane jeneratör kamyonu vardı. Çünkü karavanlar ve jeneratör kamyonları her zaman beraber hareket ederler ve genelde sete ilk onlar giderler.
En arkadaki o muydu?
Çünkü hazırlık, işte oyuncular gelir vesaire ve jeneratöre bağlanır bunlar.
Ay.
O yüzden de jeneratör kamyonu da olduğu için onların bir set karavanı olduğunu düşündüm. Çünkü karavancılıkta kimse jeneratör kamyonuyla gezmiyordur diye düşünüyorum.
Bence çok mantıklı. Biz de bir tane jeneratör kamyonu alalım. Onunla güzel.
<laughs> Ne yapacağız karavanda?
Ne bileyim işte.
Çamaşır makinesi mi çalıştıracağız? Why not?
Ne bileyim, bilemedim.
Karavanda çamaşır yıkama olayını ne yapacağız harbiden acaba?
Bebeğim minimal hayat. Az eşya.
Çok detaylar var, çok.
Çok detayda kaybolma.
Minimal hayat deyip ben göreceğim minimal hayatı.
Ben göreceğim esas minimal hayatı.
Ben göreceğim.
Sen
Mesela Mişi kıyafetlerini elinde kim yıkayacak sence?
elle yıkacaksın işte orada şeyde.
Yıkacaksın işte bak.
Ay yıkacaksın seni.
Kıyafetleri Müge'nin yıkaması elde mi?
Senin için. Hayır, senin için söylemedim. Yıkacaksın dediğin. Yıkacaksın dediğim elinde orada yıkacaksın. Yani
Öyle olsaydı yıkayacağız derdin.
yıkayacağız. Ben de yıkayacağım tabii ki. Ne o ben bebeğim zaten bizim evde çamaşırları sadece ben yıkıyorum. Bir kere çamaşır makinesini çalıştırmadım. Sadece ben çalıştırıyorum. O yüzden de yani çamaşır sanki bana bütün gün elinde çamaşır yıkıyormuşsun gibi şimdi burada kamera açık diye şey yapma. Bir kere sen makineyi çalıştırmayı biliyor musun bizim evde?
<laughs> Bir kere o makineyi çalıştırmayı tabii ki de biliyorum. Ve ben de çamaşır yıkıyorum. E geçen gün Miniş'in kirli pantolonuyla üstünü kim yıkadı? Ben yıkadım. Koydum, yıkadım.
Küçük küçük parçalar yıkıyorsun, evet. Zor.
Ben de yıkıyorum ama Caner her zaman kendi yaptıklarını böyle çarpı yüz ve benimkileri böyle eksi bin beş yüz olarak gördüğü için tabii ki evde yemek pişmiyor, çamaşır yıkan dağınık.
<laughs> Hiç öyle değil. Hayır. Olur mu? Yok. Olur mu bebeğim? Senin gibi bir kadın ömrümde görmedim. Dünyanın en güzel annesi, en güzel eşi, en anlayışlı kadını, benim güzel sevgilim. İyi ki varsın. Sen olmasan biz de olmazdık.
<laughs> Gerçekten evdeki telefona bakıyorum, acaba orada bir şey buldu da okuyor mu diye.
<laughs> Hayır bebeğim, hep açık ya. Vallahi bak zan altında kalma.
<laughs> İşte.
<laughs> Öyle tabii ki de bebeğim. Şanslı hissediyorum bir erkek olarak kendimi. Senin gibi bir eşim olduğu için.
Gerçekten doğru söyle.
Gerçekten.
Biraz önce öyle demiyordun.
Hiç öyle bir şey demedim bebeğim. Sadece yıkanma şeyini söyledim. Yani olabilir. Bunda bir şey yok. Tabii ki de ben de yıkıyorum. Hayat müşterek.
Ay canım benim, hep yıkar çamaşırları.
Bir öpücük alayım hadi.
Kızının kıyafetlerini hele hiç boşta bırakmaz.
Evet, hiç boşta bırakamam.
Hemen yıkar, hep kendi yıkar.
Hemen dolduysa hemen yıkarım kızımın kıyafetlerini.
Şimdi kızının kıyafetlerini çok dikkat eder.
Canım kızım.
Çok seviyorsun minişi.
Evet. Güneşi de seviyorum. Seni de çok seviyorum. Bu bölümde ben alayım.
<laughs> Bir bölümde sana Allah ağlatması falan derler.
Bir bölümde ben alayım. Bir bölümde sen ağla be kardeşim. Vinoşkom, karavanımıza geldik. Oy, uykudan kalktı meleğim.
Ne istemiyorsun? İstemediğin şey ne?
Hazır mısınız? Bir kahve içelim mi?
Hadi gel.
Şu günleri de mi görecektik be?
Şuraya bak. Şuraya. Çiçek, çiçek.
Bak bak detaylara bak, detaylara.
Şu tahtalar falan da çok iyi olmuş.
Ya. Şunlar kapanacak mı Yavuz? Şu ne?
Basılı tut.
Ha. Ha yok, tam açılıyor.
Silikonlar da yüzlerinden seksen beş verdim. Benim en çünkü sinir olduğum şey o silikonların böyle dışarı gelişi güzel dağılması.
Çek bakalım Caner, çıkmış mı hiç silikon dışarıya?
Bak şuraları fena güzel.
Ama onlar zamanla dökülecek bir kısmı.
Dökülecek mi şuraları?
Tabii bir kısmı dökülecek ama şu an sıfır sızdırmazlık var orada. Çünkü ahşap bak, ahşaba L gibi gömdük.
Şu?
Buraya bak Müge.
Bu?
O ek yeri.
Bu böyle silikon mu kalacak?
Ee, yok, o üstünde yüzeyde gözükenler biraz kuruyunca dökülür, sade arada kalır.
Bakalım. Hop, cam açıldı şimdi.
Ne bakalım mı?
Bakacağız meleğim.
Hidroforun açıldı.
Bu ne? Ha, bir suyla alakalı bir şey.
Ha.
Şu an sıcak ve soğuk suyu kapattım. Bütün su sistemini kapalı şu an.
Evet.
İndirirken bir se-
Yeteri kadar sağlam diyorsun şu şuna.
sıkıntı yok. İstediğin, istediğini yap.
Bak bunun rengi de şu an. Bir kere daha boyandı değil mi o beyaza?
Evet, şu anda hayır, boyanmadı.
Boyanma.
Boyanmadı mı?
Şu an güzel duruyor dediğin gibi. O doğal doğal şey güzel oldu.
Yani ağaç.
Doku.
Buzdolabına bak.
Köpeklere bakalım mı?
Bakacağız meleğim.
Köpek nasıl bize görmeye gelmişlerdi?
Ne o babacığım?
Orası seninle aç,
Açılmıyor.
Ne dedin?
aç ama onun seninle işi yok.
Köpekler bize ne demişti?
Tüp yok mu var? Ne var?
Tüp burada.
Ne dediler babacığım köpekler bize?
Isıtma sistemi burada. Kalan üstüne böyle kullanabilirsin.
Bizi görmeye mi geldi köpekler?
Bizim kapımıza gelmişler.
Ama ben buraya bir şey koyabilirim.
Buraya tüp gelecek şimdi.
Onlar da beğenmişler bizim kapımızı.
Şu altında bağlanacak.
Öyle mi? Köpekler de mi beğenmiş ki bizim karavanımızı?
Hı hı.
Bizim karavanımızla gelmek isterler mi bizle acaba?
Şöyle.
Gelmişler.
Ama bizim karavanımızda yer yok. Bir tek Hector gelebilir sanki. Ne dersin? Başka köpek de gelebilir mi ki Hector'dan başka?
Gelmez.
Sadece Hector mu? Sadece Hector'a kadar yer var şu an. Karavanımızda.
Bayağı büyük bir çekmece.
Anladım.
Oh. Hazır mısın? Açıyorum. Hop.
Hmm.
Wow. Burada ne yapacağız bebeğim?
Yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz burada. Kapatırsak hop yemek bitiyor. Evet öyle basıyoruz. Birazcık daha ittir. Dur dur dur.
Miniş sen nerede yatacakmışsın sordun mu?
Benim yatağım nerede de? Yine. Bak minderi kaldırıyorsun buradan. Burada böyle bir boş bir bölme.
Sürpriz.
Bebeğim oho.
Koca valiz.
Burada üç aile yaşar ya. üç aile yaşar ama ne diyorsun?
E, bir Müge Boz.
üç aile eşyan olduğu için. <laughs> üç ailelik eşya olduğu için.
Üç ayla yaşar. Ya da bir Müge Boz.
Aynen. Böyle bir depolama alanı. Şöyle göstergelerimiz.
Sıcak soğuk ayarına doğru yaptık.
Ay. Hop hop hop, çok yaklaştırma.
O, o hep bir şekilde.
Değil mi? Daha mı soğuk?
Böyle iyi. Gel bak şimdi iyi mi? Bak bakalım. Bak Minişkom. İyi, sıcak değil, gel.
Elimizi
Vina bak.
bak ocak gördün mü?
Burada ne pişireceğiz? Ne istiyorsun? Ne istersin?
Ee, Yavuz bak şurası.
Köfte istiyor annesi. Ya bunun güzelliği ne? Bunun güzelliği ne? Yeni mi doğdu bu ya? Daha büyümüş ama.
Bir buçuk aylık abi.
Evet büyümüş. Oh.
Oo bir buçukmuş.
Dışarıda almış köpeği.
Evet.
Adı ne onun biliyor musun?
Bak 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 üşümüş mü acaba, gel.
Boncuk.
Adı ne biliyor musun?
Alabilir miyim ben?
Boncukmuş.
Gel. Boncuk, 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 bak boncuk.
Senin kadar güzelim.
Gel, gel. Meleğim bak şuna bak.
Oo.
Oo canım.
Kanka oğlum.
Tamam güvendesin.
Öpüyor.
Kork.
Öp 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 dudağından. Dudağından öp.
Korkma.
Burnunu öp burnunu.
Çok sıkma tamam mı bir tanem?
Öp burnunu.
Korkmasın, korkmasın.
Oh.
Hı.
Oo, o da seni öptü.
O da seni evde gördün mü? Bak bak bak.
Şimdi korkudan çiş yapacak oraya. İzleyin.
Allah.
<laughs> Allah diyor bak Müge hemen korktu.
Yapma.
Ay Allah ya.
Yap.
Oh benim güzelim.
Bu Hector gibi.
Nasıl Hector gibi? Ha?
Kardeş Hector'a kardeş.
Hector'a kardeş alalım mı? Hı hı.
Bak ne güzel. Bak bak bak, sarıl sarıl.
Sizi yatağa sığar mıyım?
Çapraz sığacaksın.
Çapraz işte canım.
Ay canım benim. Ama dedi işte şu tahtalar gelince iki yüz santim oradan küçülecek dedi.
Etrafları ama rahat ya, şöyle uyuyorsun işte. Normal böyle yatarsan tabii. Gerçi böyle de sığıyor. Şuraya yastık koysan. <laughs> Böyle put gibi uyurum.
Yok ya böyle. Caner Bey günlerce böyle uyuyabilecek mi?
Yani gece her seferinde de düz yatmayacaksın.
Nasıl abi? Biz buraya...
Evet, şu an herkes şahit ve Caner diyor ki ben burada uyuyabilirim. Sonra yolculuğa çıktığımızda vay efendim uyuyamadım, yorgunum çünkü ayaklarımı uzatamadım gibi bahaneler istemiyoruz.
Yavuz.
Şikayetleri kabul etmiyoruz.
Arkada yer var mı? Dönme alanı yok.
Yattın kaldın.
Yattın kaldım.
Ay canım benim, bak şuna.
Bugün burada mı uyusak? Oo kızım.
Vallahi karavanımız resmen bitmiş.
Aynen.
Çok heyecanlıyım. Çok güzel olmuş.
Ellerine sağlık.
Bir iki ufak detay dışında her şey çok iyi.
Karına.
İşte minderin renginde anlaşamamış olmamız.
Bunlarla artık.
Birazcık fazla yeşil olması.
Ben bir ton açığı diyordum ama Müge bu tonu istedi illa.
Onun dışında vallahi her şey on numara beş yıldız.
Onun dışında elinize sağlık. Yavuz. Bayıldık.
Bizi mutlu ettiniz. <laughs>
Bizi mutlu ettiniz. Uzun sürdü ama değdi. Bir ton aksaklık yaşadık.
Sıkmıyor.
Yani
Evet Caner Bey, sizin özellikle duygularınızı almak. Büyük emek harcadınız. Günlerce gittiniz.
gittik geldik, gittik geldik.
Geceler bırakmadınız, gecelere geldiniz. Ne hissediyorsunuz bugün?
Gerçekten öyle. Daha elime almadan açıkçası anahtarı çalıştırmadan şu anda emin değilim hala. Yavuz.
Ozan anahtarı getir.
<laughs>
Vallahi verecek galiba anahtarı bize.
Olmaz.
Fayanslar da olmazsa ne yapacağız ki?
Fayans yok, bir şey yapmayacak.
Yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Aynamızı takıyoruz.
Ayna gelecek. Bir tek ayna gelecek şu anda değil mi?
Bir de şunun kılıfının beyazı olacak.
Bir de Vin Vinoş'a şey gelecek.
Evet.
E, tahta yapılacak.
Emin olsa yeter.
O yüzden bundan sonraki bölüm artık anahtarı alıp karavan turu.
Artık anahtarı almaya geleceğiz.
Esas güneşte, yani güneşli bir alanda artık karavan turu olur.
Miniş.
Bye bye.
Bay bay. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.